Evet, şu anda Akbelen'de gördüğünüz gibi nöbet alanında ee, sabahın erken saatlerinde ee, buradaki direnişçileri dışarı çıkardılar ve kesim buraya kadar geldi. Ee, direniş alanı karşısındaki alanlar kesilmiş durumda. Şu anda da arka taraftaki alanları kesiyorlar. Ee, sabahın erken saatlerinde yine daha önce ilk girdikleri gibi e, girdiler. E, Jammerlarla sinyal kesicileri kullandılar ve buradaki e, karşı çıkan e, direnişçilerin de e, belli bir sayıda sekiz on kişi olduğu söyleniyor. E, gözaltına alınmış durumda ve şu anda içeri girme yasaklanmış durumda ve girişte TOMA ve askerler e, geçişi engelliyor. Nöbet alanında da e, bir grup e, çevreci var. O çevrecilerin de dışarı çıkmasına müsaade etmiyorlar ve avlu kalıntı altına alınmış durumdalar. E, konuştuğumuzda e, kesim olduğu için ormana dalmamaları noktasında, güvenlik noktasında e, onları tutuyoruz diyorlar. Ve hem içeride hem dışarıda protestolar de- devam ediyor. Anlaşılan Akbelen'de ağaç kesimi tamamlanma aşamasına gelmiş durumda. Burada yine e, çevrecilerimizle beraber olmaya, köylülerimizle beraber olmaya devam ediyoruz.